Merhaba arkadaşlar, ben İskoç. Her hafta size 5 tane boş bilgi vermek için karşınızda olacağım. Bu bilgiler günlük hayatta işinize yaramasa bile sizi eğlendirecek. İlk bilgimize geçelim o zaman. Endonezya kanunlarına göre evin lideri erkektir. Kadınlar ise ev işlerine bakarlar. Ama Ulusal Uyanış Partisi Başkanı Nurşyabani Katjan Sungana'ya göre
Ya amınım Camalokko.
günlük hayatta işler böyle yürümüyor. Kadınların da iş hayatına atıldığını görebiliyoruz. Bu bana şunu düşündürdü. Tavuk ve horoz ilişkisi. Horozlar genelde dışarıda yemek ararlar. Tavuklar ise kümeste durur. Ama kuluçkaya yatmalarına rağmen dışarıda yemek aradıklarını görebiliyoruz. Yani böyle şeylere cinsiyetçi yaklaşmamak gerekiyor. İkinci bilgimize geçelim. Amerika'nın Minnesota eyaletinde Noel Baba'ya hakaret etmenin cezası 30 gün hapistir. Yani vatandaşlarımızın oraya gitmesini pek önermiyorum. Adamlar da Trump'a sövüyor. Ceza yok ama Noel Baba'ya 30 gün. Vallahi garip ülke. Üçüncü bilgi. Üçüncü bilgi.
Onları zaten kederlemiyor.
Manifesto yapıyor sanki amına koyayım. Beyin yiyen amiplerden bahsetmek istiyorum. Bu amiplerin tıptaki adı Naegleria fowleri'dir. Bu amipler tatlı su bölgelerinde yaşarlar. Tek hedefleri vardır, o da beyin yemek. Olağanüstü şartlarda da yaşayabilirler bu amipler. Teknoloji katlanarak ilerliyor gerçekten. Bilim adamları Gastro Origami adında minik bir kapsül icat ettiler. Bu kapsül mıknatıs taşıyor. Test aşamasında olan bu kapsül yutulabiliyor. Mesela kazara yutulan bir saat pilini bağırsaktan çıkarıp zarar gören dokuları onarabilir. Gözümüzü yine yukarı diktik. Bilim adamları yine Mars'a taşınmayı gündeme getirdiler. Mars'taki radyasyonlu hava insan için çok tehlikeli olduğundan buzdan evler tasarladılar bilim adamları. Bu buzdan evler ışığı engellemeden zararlı kozmik ışınları süzüyor. Proje NASA'nın bu yıl gerçekleşecek olan Misse 11 misyonunun bir parçasıdır. Evet arkadaşlar, bu haftalık bilgilerimizin sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Haftaya aynı saatte görüşürüz.